Renk Dünyası'ndan hepinize merhaba.
Dünyası'ndan merhaba.
Evet arkadaşlar, 15'e özel bardak oyunumuz.
Oh. Bardak oyunu. Bizim bardak değil de değişik bir şey. Ben ismini bilmiyorum. Arkadaşım biliyor.
Sulu boya kullanacağınızda içine suyu koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle şey yapıyorsunuz.
Kalem yok arkadaşlar.
Bardak bu.
Evet, bardak.
Bardak.
Ama mesela
Bardak arkadaşlar bu.
arkadaşlar tahminim bu video bir 8-9 ay 8-10 dakika sürer. Değil mi arkadaşım?
Evet arkadaşım. 8-10 dakika sürer arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar hiç kağıt, çizme falan kullanmayacağız. Sadece bunu yapacağız. Arkadaşlar demiştiniz.
Kalemlerimiz de burada arkadaşlar.
Ben şunlara demişsinizdir bence. Siz zar oyununu oynayacaktınız 10 abone de demiştiniz arkadaşlar. Diğer videodan sonra oynayacağız. Bakın orada hatta inci küpeli kız var. Ama göstermeyiz çünkü.
Gösterebiliriz arkadaşlar isterseniz.
Evet.
Bu arkadaşlar, evet, inci küpeli kız.
Evet, bunu çizdim. Baba.
Evet arkadaşlar, hemen ışınlandık.
Ohoho, bir sürü. Arkadaşlar şimdi ne yapar?
Yes!
Bir kalem alalım.
<laughs>
Ah, atıyorum arkadaşlar, böyle açacağız gelecek. Ama daha uzaktan değil mi arkadaşım?
Evet arkadaşım.
Buradan ne olur? Nereden yapalım?
Biraz daha yana arkadaşım. Şöyle yana kay. Yana kay arkadaşım. Yana kay arkadaşım.
Abi kaydım. Yatağın içine girdim. Bu kadar yeter mi?
Yeter arkadaşım.
Tamam, böyle yatarız. Şu kolumda böyle.
Evet arkadaşlar, kalemlerimiz burada. Biz buraya koyduk kalemlerimizi.
Hı hı.
Bir de tam ortaya koyalım bari.
Kalemler seçelim. Bu benim olsun.
Bu benim olsun. Bu benim olsun.
Bu benim. Bu benim.
Ben öylesine alıyorum arkadaşlar.
Bu benim. Bu benim.
Eşit bir şekilde.
Bu benim.
Şimdi sayıyoruz. 2, 4, 6, 7.
Bir. Benim altı.
6.
Bir tane kalem bana. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, evet. Hadi.
Tamam arkadaşlar, şimdi başlayalım.
7. Hayır.
Mesela biz diyeceğiz. Mona Lisa'yı çizelim. Eğer kalem girerse Mona Lisa'yı çizeceğim diyeceğiz.
Ben Mona Lisa bilmiyorum.
Gireceğiz.
<laughs> Gireceğiz.
Gireceğiz ne alaka arkadaşlar?
Gireceğiz arkadaşlar bunu.
Girdi arkadaşlar mesela Mona Lisa'yı çizeceğiz.
Arkadaşlar burada da kalemlerimiz.
Mona Lisa'yı bilmeyen yoktur artık. Sen de biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun arkadaşım.
Mona Lisa kim?
Mona Lisa biliyorsun arkadaşım. <laughs> Biliyorsun.
Tamam biliyorum.
Zorlama.
Bu mu Mona Lisa?
Hayır arkadaşım. Mona Lisa'yı çok iyi biliyorsun.
Unuttum Mona Lisa. Arkadaşlar arkada bir resim var. Görmüyorsunuz siz galiba.
Arkadaşlar bardağı çekelim. Şurada tuval var arkadaşlar.
Evet bakın. Evet şurada tuval. Bakın tam parmağımın üstü.
Evet.
Tam şurada.
Şimdi arkadaşlar isterseniz oyunumuza başlayalım ama abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Taş makas.
3-2.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar evet.
Hadi neyi çizeceksin?
Şimdi
Neyi çizeceksin arkadaşım? Hadi arkadaşım.
ben ayı çiz. Ayı durun arkadaşlar. Şu biliyorsunuz adını unuttum ama bu Disney'den bir ayı televizyon olarak kullanıyoruz arkadaşlar.
Ayı. Ayı. Disney.
Minicik.
Evet, böyle izliyorum. Nerede? Arka sokakları izleyelim arkadaşım.
<laughs> Öyle filmler yok arkadaşım bizde.
Dizo.
Bizde bunun gibi film. Evet arkadaşlar biz ben girerse bunu çizeceğim arkadaşlar.
Ben de atıyorum şimdi.
<gasps> No!
Girdi. Hadi çiz, hadi hadi hadi. Ben birazcık uzaklaşayım.
Arkadaşlar biz kağıtları alıp hemen ışınlanacağız size.
Evet arkadaşlar, ben ne çizsem bir düşüneyim.
Girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben hemen bu ayımızı çiziyorum.
Arkadaşım sence ne çizeyim?
Bence arkadaşım sen fil çizebilirsin arkadaşım.
Tamam, alalım fili, gelelim. Ya da ben hemen alıp geleyim arkadaşlar.
Dur sen otur arkadaşım.
Böyle tata bu fil. Bakayım bir buna bakayım.
Örnek fil getirdik arkadaşlar.
Bana bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Örnek fil. Arkadaşım hemen sana kağıt vereyim ben.
Arkadaşlar bu videonun sonunda bir sürprizimiz var. Diğerden kalma diğer video söylemiştik ama yapamadık. Bu videonun sonunda yapacağız değil mi arkadaşım?
<laughs> Bardak ilke kırılmaz bardakmış arkadaşlar.
Bu fili alalım. Arkadaşlar da videoda biterdi. Arkadaşlar burada bu fil neler yaptı? Şimdi yapıyorum. Kim? Kahverengiyle çiziyorum arkadaşlar. Kalem tıraş nerede arkadaşım?
Bir dakika arkadaşım hemen yapayım.
Benim diğer kalemlerim burada. Arkadaşım ya.
Arkadaşım bir tane kalem elendi bu arada.
Ben o kalemde çiziyordum. Neyse çizeyim.
Tamam bir tane farklı bir kalem at arkadaşım.
İnşallah
Arkadaşlar şu an güzel oluyor. Ayım ama gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şu şekil.
Bu burnu filimizin. Bu da kolunu yapalım. Dur vücudunu.
Biraz daha gözüksün diye bastıracağım arkadaşlar.
Tombik. Baksana arkadaş.
Benim ayım da çok bağlıymış arkadaşlar. Ama güzel çizeceğiz arkadaşlar. Güzel çizmeden olmaz. Güzel çizmeyeni saymıyoruz arkadaşlar.
Ne? Yuh yani. Arkadaşım sayarız.
Saymayız arkadaşım. Güzel resim çiziyoruz burada biz.
Ya o zaman arkadaşım bir 5 saat sürer. Şöyle gözlerini boyayalım.
Arkadaşım bana bakarak çiziyordu da normalde. Şimdi file bakarak çizdiği için biraz zorlanıyor arkadaşım.
Benimki bitti. Nasıl olmuş arkadaşım?
Oo, bayağı tatlı olmuş. Arkadaşlara da göster.
Ya burada ağzı eksik. Ben de diyorum bir şey eksik burada.
Ben de dedim de. Ne eksik diye.
Ama nereye ağzını çizeceğim? Buraya mı çizeyim? Nereye çiziyorum ağzını?
Şu kenar. Arkadaşım şu kenara şöyle çiz. Tamam, şimdi arkadaşlara gösterebilirsin.
Böyle. Tamam arkadaşlar. Yaptım. Anam yırtıldı mı?
Çok güzel oldu o resim arkadaşlar.
Benim 10 numara 5 yıldız resmim arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Evet.
Nasıl olmuş? Doğru söyledin ha. Bu kalemi yaptıklarımızı ortaya atıyoruz. Attım. Arkadaşlar ben tam kahverengimi rengini yaptım arkadaşlar. Burada kayıt alırken ışınlandık. Değil mi arkadaşım?
Evet.
8 dakika olmuş ve biz daha bir tane yaptık.
Olsun arkadaşım.
Evet o zaman Allah. Bunu atayım göstereyim. Maske kimsin sen?
Evet arkadaşlar, reklam yapmayalım lütfen.
Öyle bir dizi var.
<laughs> Lütfen reklam yapmayalım.
Evet bence de. Reklam.
Sadece bizim reklamımızı yapalım arkadaşlar.
Evet, renk dünyasından hepinize merhaba. Başlangıcımız öyle arkadaşlar bizim başlangıç.
Arkadaşlar biraz kötü oldu ama yine de güzel.
Kiminki daha güzel oldu?
Onu işte bilemem.
İşimizin de. Arkadaşlar bakın para sayıyorum.
İkimizin. Benimki azıcık hızlı yaptığım için kötü oldu. Sen niye burada. Bununla çizebilirsin.
Çizdim zaten onu çizdim.
Arkadaşlar ben de çizdim.
Ben bunu çizmiş. Bunu atmıştım ama bunu atmak istedi canım. Aynı renk zaten.
Şöyle kırışıklıklarını da çizdim, tişörtün kırışıklıklarını.
10 dakika. Tişörtüm karışıktı.
Mesela böyle buruşuyor ya tişörtünüz. İşte onda tişörtü buruşmuş, kırışmış.
Hadi sıra sende arkadaşım. Burada bardağımız.
Tamam arkadaşım. Bardağımızı koyuyoruz arkadaşlar.
Oo, bardak bir size vuracak. Video sonunda çok büyük bir sürpriz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa göstermiyor.
Hazır mısınız arkadaşlar? Durun şöyle siz görün diye.
Dur birazcık yaklaş arkadaşım.
Dur arkadaşlar ne şey yapacağımı söyleme.
Sayılmaz bu. Dur şuraya falan geç. Tamam. Hadi şuraya. Tamam değil. Ben de şöyle uzatmışım.
Evet arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar.
Kalyoyu çizeceğim arkadaşlar. Durun arkadaşlar da görsün.
Duruyor zaten öyle.
Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Girmedi.
Girmedi arkadaşlar. Kalyoyu çizmiyorum arkadaşlar.
Bu gitti. Bu gitti.
Bu gitti mi?
Evet bu gitti.
Girmediği için bana gelmiyor mu?
Hayır gelmiyor.
Tamam. Gitti arkadaşlar.
Atıyorum arkadaşlar ben de.
Aslında girmesini de istiyoruz. Resim yapmak çok eğlenceli bir şey.
Erkek bir çocuk çizeyim.
Tamam.
Bana da girmedi. Atalım. Burada koyalım.
Gitti o kalemde. Arkadaşlar ben değişiklik yapacağım kalemde.
Allah.
Bu kalemi alacağım. Farklı bir kalem koydum.
Ben hiç kurşun kalem var bir tane. Bir tane kurşun.
Evet arkadaşlar şimdi atıyorum. Ne çizsem diye Türk bayrağı çizeceğim arkadaşlar.
Ben Fransa.
Şu... Yes! Girdi arkadaşlar bir şekilde.
Ben de Türkiye çizeyim.
Türk bayrağı. Tamam sen de çizebilirsin arkadaşlar.
Bismillah. Girmiyor benimki. En sevdiğim kalemi attım. Ben bu kalemi atmak istiyorum. Allah. Ucu sipsivri. Bakın.
Hiç sivri değil arkadaşım.
Bir batırayım mı?
<laughs>
Batır.
Gerçekten arkadaşlar.
Bakayım.
Küçük olduğuna bakmayın.
Aa, açmış ucunu.
Küçük olduğuna bakmayın. Çok sert. Azıcık dediğim bile resmen parmağım kesilecek.
Evet arkadaşlar. Biz devam edelim. Hadi arkadaşım. Çiz Türk bayrağı. Aa, sen çizmeyecektin.
Hayır. Evet arkadaşım, seni bekliyorum ben.
Az kaldı benim bitirmem arkadaşlar.
Ben de diğerinde Türk bayrağı çizeceğim. Aslında biz çok yakınız. Bu deneme olsun. Bunu atacağım. Bunu yapmadım. Bunu atayım. Ama bu ikisini en sona bırakacağım. Ben bu kalemi kullanmıştım galiba. Ya da kullanmadım.
Evet arkadaşlar, çizdim Türk bayrağını.
Atayım.
Bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşım şu kalemi verir misin? Deneme yaptım da bir tane. Gitti oraya.
Yapma deneme daha.
Bu kalem benim için çok özel. Bu iki kalem benim için çok özel.
Evet arkadaşlar, şimdi ben atıyorum.
Hadi.
Ne çizsem?
Donuyorum.
Dondurma çizeceğim arkadaşlar.
Girmedi.
Girmedi ya.
Arkadaşlar ben son iki turdur girmiyor. Şimdi ben de tur var yine diyorum. Hay Allah ya. Niye ölmüyor ya? Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşım.
Sinirlerim bozuldu.
Ben
Alın bunu.
aslan çizeceğim arkadaşlar. Şuna.
Ar. Kalbime bak.
Yes!
Ha, sen çiz. Ben de şöyle atayım.
Yine Türk bayrağı de arkadaşım çünkü.
Türk bayrağı, Türk milleti. Bir daha atabilir miyim?
Atabilirsin arkadaşım.
Oh be! Sonunda hile olmadı arkadaşlar. Bu kalemi de çizeceğim. Ve çizdim arkadaşım. Nasıl olmuş?
Bakayım. Arkadaşlara göster. Onlar da görsün.
Ayım birazcık kötü oldu arkadaşım.
Benimki de biraz kötü oldu ayım ama yine de güzel arkadaşlar.
Şimdi bunu ise uğraşmayacağım. Popit gibi.
Evet, yine reklam yaptık arkadaşlar, özür dileriz. Aslında tam reklama girmiyor arkadaşlar. Bardak bu, bildiğiniz bardak.
Bardak reklam olur.
Aynen, bardaktan reklam olmaz arkadaşlar.
Abi dayı baba kral. Öyle bir şarkı var.
En güzel şarkı.
Arkadaşlar biz onu 10 milyon olunca videoya yorumlarız, şarkı yaparız. 10 milyon değil de 1 milyon olunca ya da 1000 olunca.
Belki yaparız arkadaşlar.
Ama şarkıyı yazmamız gerekiyor. Biliyorum değil mi? Ya da yazmayı söyleriz.
O zaman yapmayalım <laughs> arkadaşlar.
Yazarız ya, bir sıkıntı yok. Ya sen yazma, ben yazarım. Ama sen de söyleyeceksin tabii ki de.
Yok o zaman. <laughs> Ben yokum arkadaşlar için içinde.
Evet. Niye? Bak arkadaş, bu kanalda sen de varsın ama.
O da var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ama 10 milyon olunca.
Arkadaşım bundan sonra video bitsin mi? Çünkü uzun oldu.
Zaten bir kalem kaldı arkadaşım.
Tamam. Ben de iki kalem kaldı. Arkadaşım bundan sonra
Evet arkadaşlar, çizdim. Şöyle şu şekilde. Aslan çizdim. Tam yetecek kadar kağıt almışım arkadaşlar. Bir de 1000 yedim.
Arkadaşım dur açayım ben.
Evet, arkadaşım açmayı çok sevdi. Bardağımız katlanan bardak arkadaşlar.
Arkadaşım video bitsin mi? Baksana 17 dakika olmuş.
Arkadaşım bitireceğiz zaten bir ör.
Adamlar izler mi ki?
İzler tabii.
Bu kadar. Adamlar 20 dakikada
Hazır mısınız?
Hazır değiliz. Hadi at. Hadi benim bu son kalbim. Hadi.
Arkadaşlar son için çok güzel bir şey söyleyeceğim. Zar çizeceğim arkadaşlar.
Ben de arkadaşımın çizeceğini çizeceğim.
Çizeceğim arkadaşlar.
Aa, girdi çıktı. Girdi çıktı.
Tamam arkadaşlar, girip çıktıysa sayılıyor.
Böyle oldu. Pat böyle. Benim bu.
Çizebilirsin.
Ben de zar çizeceğim.
Evet. İlk videodan kalma zarımız. Buna devam edeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar.
Atın.
Biz hemen çizelim çizelim. Hadi hadi hadi.
2.
Tamam, bitti arkadaşım.
Benimki de bitti.
Hadi arkadaşlar o zaman bye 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 bye.